Ee, nasıl datayı alacağız biz üç G ile şimdi? Dolar.
Tripod'dan çok çok geçişler.
Gerçek hayatta suç olan dijitalde de suçtur. Bir şehrin meydanında, agorasında nasıl ki bir kadının soyunması ve o insana etrafında izleyenlerin para bağışlaması hayatın olağan akışına tersse, yani bu Kızılay Meydanı'nda da oluyorsa, benim şehrim Hatay'da Köprübaşı Meydanı'nda da oluyorsa, Taksim'de de oluyorsa, Adana'da da, Mersin'de de, Manisa'da da, İzmir'de de, Trabzon'da da oluyorsa doğru değilse, dijitalde de doğru değil. Biz burada muhakkak ağ sağlayıcıların daha fazla dikkatli, daha fazla sorumluluk içinde davranması gerektiğini düşünüyoruz. Bu sadece bugün misafirimiz olan TikTok için geçerli bir uyarı değildir. Bütün ağlar için geçerli olan bir durumdur. Bizim için özgürlükler önemlidir ama ailemiz çok daha önemlidir. Çocuklarımızın geleceği çok daha önemlidir. Ve burada özellikle çocuk yaşta dijital ağ sağlayıcıların bir takım çocuklara yönelik uygulamalar yapması asla kabul edilemez. Muhakkak yaş filtresinin sıkı bir biçimde uygulanmasını istiyoruz. Ve bu konularla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir takım hazırlıkların olduğunu ifade etmek isterim. Komisyonumuzda uzun uzun bu konularda biz konuştuk. Ben bir kez daha şunu sormak istiyorum. Bunlar gerçekten önemli tartışmalar. Sadece vatandaşın bana söylediğini dile getirmek istiyorum. Fenomen de neyin fenomeni? Değerli arkadaşlar, biz kuşak itibarıyla iyiliğin, erdemin, insanlığın, merhametin, vicdanın ve doğru insan olmanın evrensel normlar olduğunu ve insanların iyilik üzere olmasını böyle bir eğitim ve endoktrinasyondan geçmiş olan kuşaklarız. Ama kötülüğün, yalanın, uyuşturucunun ve maalesef ama maalesef burada söyleyemeyeceğim pek çok bağımlılığın fenomeni olmak asla kabul edilemez.
Moderasyon konusunun ve zararlı görülen içeriklerin hızlı bir şekilde kaldırılmasının hepimiz açısından ne kadar önemli olduğunun bilincindeyiz. Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Türkiye'de dahil olmak üzere dünya çapında kırk binden fazla personel platformun güvenliği için çalışmaktadır. Bu rakamın içerisinde pek tabii moderasyon ekipleri de bulunmaktadır. İçerikleri denetleyen moderatörlerimiz bu içeriklerin topluluk kurallarımızda belirlediğimiz yüksek standartları karşıladığından emin olmak için günün her saatinde sıkı bir denetim yapmaktadır.
Topluluk kurallarımızı ihlal eden her türlü içeriği mümkün olan en kısa sürede kaldıracak sistem ve süreçlere sahip olduğumuzdan emin olmak için yapay zeka da dahil olmak üzere teknolojimize yoğun bir şekilde yatırım yapıyoruz. Özellikle yoğunlaştığımız konulardan bir tanesi de Sayın Başkanım sizlerin de bahsettiği üzere on sekiz yaş altı yani reşit olmayan kullanıcılara getirilen kısıtlamalar ve ailelerin bu süreçteki kontrolünü arttırmak yönünde olmuştur.